arkadaşlar kamera arkası yeni görüntülerle sizlerin karşınızdayım Mert Ramazan Demir Maslak'ta göründü arkadaşlar 32. bölümden kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınıza geldim Mert Ramazan Demir'den yeni görüntüleri olacak arkadaşlar setler başladık kamera arkası görüntülerimiz hazırlanıyor ve hala sizde kanalıma abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar yorum kısmına yorumlarınızı yazın. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Güzel paylaşımlarımız yazıyor arkadaşlar. Videomuzu beğenip yorum kısmında sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla okuyup sorularınıza yanıt vermeye çalışacağım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bizi haberleri.